Yerden, boş yerden ver. Öbür taraftan ver. Boş yerden ver.
Ömer, lambayı sen Ebubekir'e ver ki o bir yere takar.
Bak abi geliyor, hiç korkmana gerek yok.
Yeşilyurt ilçesi Çavuşoğlu mahallesinde üç yaşında bir çocuk ağzı açık bulunan kuyuya düştü. Kuyuya düşen çocuk itfaiye tarafından kurtarıldı. Edinilen bilgiye göre Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi Çavuşoğlu mahallesi Hrant Dink Sokak içerisinde bulunan ve ağzı açık olduğu belirlenen kuyuya üç yaşındaki bir kız çocuğu düştü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri yönlendirilirken itfaiye personeli sekiz personelle kuyuya düşen çocuğu kurtardı. Beline halat bağlayarak kuyuya sarkıtılan itfaiye eri çocuğu düştüğü yerden çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Hafif yaralandığı belirtilen çocuk Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.
Bak yanındayım, geldim.
Ebubekir çocuk
Kemeri vereyim mi Ebubekir?
Kemeri mi?
He. Kendine bağlayayım.
Alırım ya.
He?
Geldim ablacığım, geldim.
alır alır küçük.
Geldim geldim.
O bel, bel, bel kemeriyle bel kemerine bir karabina bağlayın.
Geldim geldim.
İpin ucuna bağlayın ki bırakak.
Küçük küçük o kucağına da alır.
Yo yo yo, çekin hemen, bir şey olmaz, çekin.
Çek çek hızlıca çek.
İsmail, şunu ipi çek yavaş yavaş.
Geleyim kızım.